Evet arkadaşlar, sizce şu an
Çok suçlu kalbimi vurdu vurdu vurdu. Durmadan dönüyor dünya.
Geliyor. Geliyor geliyor. 2, 3, 4.
I don't speak Portuguese. I can speak English.
Dale mamá con tu tacata.
Ya da video çekeceğiz bak. Hani çağırdın kızlar neredeler Osman diyeceğim, tamam mı?
Osman, çağırdığın kızlar neredeler?
Ya öyle değil. Hani çağırdın kızlar neredeler Osman?
Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaş.
Of, tek başıma da evde canım sıkılıyor. Acaba ne yapsam? Neyse, temizlik yapayım. Temizlik de bitti. Ne yapacağım şimdi? Yalnızlık ne kadar kötü bir şey. Aa, social uygulaması vardı ya, orada yeni arkadaşlıklar edinebilirim. Hem bu sayede yalnızlıktan da kurtulurum. Hem bu ay yarışmalar da olacaktı. Yarışmaya katılıp ödülleri de kazanabilirim. Neden olmasın?